Herkese selamlar. Bugün yakın çevremizde bir otelde e, bir şarj istasyonu varmış. Oraya gideceğiz. Arabamız şarj olurken cadıyla biraz yürüyeceğiz. Değil mi kızım? Biraz bekle. Koş kızım. Gel bak. Gel. Çık. Çık kızım yerine. Aferin sana. Kapatıyorum, arkanı dön. Arkanı dön, kapatıyorum. Bravo. Bravo. Burası bir otelin otelin içinde. Yani ben arabayı almadan önce böyle otellerin önünde falan bir şarj yeri görüyordum. Onlara ait mi diye böyle bir şüpheye giriyordum. Hayır. Gördüğünüz her istasyonda kendiniz arabanızı şarj edebilirsiniz. Cadı kızım, nasıl, rahat mı yerin? Çok rahat. Şimdi şöyle yaklaştık. Bakalım nerede buradaki en yakıt istasyonu. Ee, şöyle buradan bir sağa dönmek istedim. Sanki bu otoparkta gibi hissediyorum. Bir sağa dönelim. Ben olsam buraya koyardım diye düşündüm. Evet, en yakıt şarj istasyonu orada. Bir tane i on ikimiz var. İnsanlar da arabasını şarj ediyor sanırım. Şöyle göstereyim. Aracımızı şu anda soketini yerleştirdik. Soketimizi yerleştirdikten sonra ekranda böyle bir Q R kod çıkıyor. Q R kodu okutup bakalım işleme başlayacak mı? Q R kodu okuduktan sonra kısa bir süre içerisinde böyle bir yeşil yandı. Evet, şarjımızı taktık. Şimdi cadıyla yürüyüşe başladık. Şöyle yeşillikler içerisinde bir yolda bir on beş dakika yürüyeceğiz. Zaten şarjımız yüzde yüz olacak.